İlk arabamız bir Volkswagen Golf 5 limuzin, 3799 euro. Şöyle bir resimlerine bakalım. Dış görünüş olarak temiz gözüküyor. Alujantları güzel kırmızıya boyanıp uydurulmuş. Çift egzozu var. Evet, bu arabanın bir teknik bilgilerine bakalım. Bu araba 2008 model arkadaşlar. 3 kişi kullanmış. 168 bin kilometrede 200 beygir, 3799 euro. İkinci araba yine bir Golf. 3790 euro. Yine bir tane Golf 5. Bayağı bir ekstrası var. Temiz bir araba. Şöyle bir hızlıca resimlerine geçelim. Evet, şimdi teknik bilgilerine bakalım arkadaşlar. Bu araba 2007 model. TÜF'ü 3. ay 2023. Tek kişi kullanmış bu arabayı. Bu çok güzel. 102 beygir, 84 bin kilometrede bir araba. Üçüncü olarak tanıttığım araba güzel bir aile arabası. Opel Signum. Station bir araba. Alu jantları var. Gerçekten çok temize benziyor. İlk elmiş bu araba. Bütün bakımları yapılmış. Şimdi teknik bilgilerine bakalım. Tüfü yeni, bu çok güzel ve ilk el olması. Bu da çok güzel. 2008 model. 181 bin kilometrede 155 beygir. Araba yine bir Opel, Opel Corsa. Resimi atlayalım. Çok temiz gözüküyor resimlerde. 3980 euro bu araba. Teknik bilgilerine bakalım. Bu araba 2010 model. Tüfü yok gibi bir şey ama tüf alması bu arabaya problem olacağını sanmıyorum. Bir 2022 tüfü. 69 beygir, 139 bin kilometrede. Bu arabanın fiyatı 3980 euro. Volkswagen Passat Variant Comfortline. Dostlar, bu araba 3990 euro. Station bir araba, siyah renk. Gördüğünüz gibi içi temiz.
Bu arabanın fiyatı 3990 euro. Evet, bir teknik bilgilerine bakalım. Tüfü yeni. Sadece bu arabayı bir kişi kullanmış. İlk el yani. 2007 model. Dizel 170 beygir, 183 bin kilometrede. Bir Passat daha. Bu sefer limuzin 2.0 motoru var. Gri renk gördüğünüz gibi alu jantları var. 3790 euro bu arabanın fiyatı. Bir de içine bakalım. İçi de gayet temiz duruyor. Evet, bir de teknik bilgilerine bakalım. Bu arabanın tüfü yeni. İki kişi kullanmış. İkinci el 2005 model. 150 beygir. 174 bin kilometresi var ve bu araba benzinli. Bir dahaki araba modelimiz BMW 320i Touring. Otomatik bir araba. Gayet temiz içi gözüküyor. Alu jantları var. Siyah renk. Evet, resimler bu kadarmış. Bu araba 3990 euro. Teknik bilgilerine bakalım yine. Evet, burada tüfü belirtilmemiş. Demek ki bu arabanın tüfü şu anda yok. 2006 model otomatik 150 beygir 151 bin kilometrede. Yine bir BMW 3 serisi limuzin 320i. Şöyle yine resimlerine bakalım beraber. Evet arkadaşlar, bu arabanın bütün bakımları yapılmış. Bu araba 3990 euro. Bir de yine teknik bilgilerine bakalım. Tüfü 4 2023, 3. el 2008 model 140 bin kilometrede 170 beygir benzinli bir araba. Sırada bir Audi var. Audi A3 Sportback 2.0 motoru var. Şöyle beraber yine resimlerini bir hızlıca geçelim. Yine dediğim gibi temiz bir arabaya benziyor.
Bu araba 3690 euro. Şimdi yine teknik bilgilerine bakalım. Bu arabanın tüfü yeni, 2005 model, otomatik bir araba. 150 beygir, 175 bin kilometresi var ve benzinli. Şimdi bir A6 limuzin 3,2 Quattro. Bu araba 3950 euro. Beraber resimlerine bir bakalım. Arkadan gördüğünüz gibi çift egzozlu. Bayağı da bir resim koymuşlar. İçi deri. Yani bayağı bir lüks arabaya benziyor bu fiyata. Güzel bir araba. Evet. Şimdi teknik bilgilerine bakalım. Bu araba 2006 model. Tüfü belirtilmemiş. Tüfü yok demek ki. İkinci el bir araba. 256 beygir, 238 bin kilometrede. Motoru da 3,2 benzinli. Bu arabanın yakıtı da bayağı yüksek.